Hocam Ebubekir Sofuoğlu üniversite apartları fuhuş yuvasına döndü dedi. Bunun üzerine de haber, haber spikeri sen nerede okuyup da profesör oldun diye ona cevap verdi. Bu konuya hakkani bakış nasıl olur?
Velev ki apartlar olsun Sayın Sofuoğlu, kime ne sizin nerede kiminle seks yaptığından? Yani siz bunu saymakla mı görevlendirildiniz?
Ya da olmaz. Ebubekir Sofuoğlu üniversiteler ya da apartlar, üniversitelerin apartları fuhuş yuvalarıdır demiştir. Bunu söyleyen Ebubekir Sofuoğlu bir üniversitede profesördür. O halde Ebubekir Sofuoğlu kendisini ne olmakla itham etmiştir? Ayıp.
İşte bozuk mantık bu. Daha önceden de söylemeye çalıştık. Bu tip insanlar geçiyorlar kamera karşılarına. Ahir zaman oldu, böyle oldu yani. Kameranın karşısında çok dinleyeni olduğu zaman söylediği her şeyin mantıklı olduğunu zannediyor. Bir şeyler söyleyeyim diyor. Söylediğinin nereye gittiğinin de farkında değil yani. Bir sürü var bundan, bir tane yok. Bir sürü insan var bunun gibi yani. Ne demiş? İşte Ebubekir Sofuoğlu demiş ki üniversite etrafındaki apartlar fuhuş yuvasına döndü. E doğru kardeşim. Böyle bu. Yani bunu inkar etmenin bir lüzumu yok. Virüs bizi sarmış diyoruz yani. Hayır, niye virüs bizi? Ama sarmış. Virüs bizi niye sarar diyor. Yok, sarmış ama. Adama diyorsun ki üniversitelilerin ahvali aşağıda böyle. Ya sen öyle niye diyorsun? Benim kızkardeşim de orada diyor bize. Bir gün kahvehanede sohbet yaparken arkadaş öyle söyledi. Ters çıktı bize. Ya arkadaş, senin kardeşin öyle de senin kardeşin orada diye oradaki çirkinliği biz söylemeyelim mi? Bu yanlışa gidiyor. Senin kardeşin benim kardeşim. Oradaki kardeşleri hepsi bir, hepimizin kardeşi yani. Üniversitede okuyan, şeytanın batağına batmış olan, fuhuşun ocağına, kucağına düşmüş olan hepsi bizim kardeşimiz. Ama bu hastalığa düşüyorlar işte. Kimisi uyuşturucuya, kimisi fuhuşa, kimisi başka bir şey düşüyorlar işte. Bu dert içimizde yanıyor. Biz bu kardeşleri kurtaralım diye konuşuyoruz zaten. Verdiği cevap bak. Ebubekir Sofuoğlu diyor. Sen nereden profesör oldun? Üniversiteden. Ya Ebubekir Sofuoğlu üniversiteden profesör oldu diye üniversite gençliğinin şu an düşmüş olduğu batağı, çirkinliği söyleyemez mi? Hakkı mı yok? Onun zamanında öyle değildi. Velev ki öyle olsa bile zamanın gidişatındaki bozuklukları söylemesin mi? Düzeltmeye çalışmasın mı? Bu ne, ne biçim bir mantık ya? Bu mantığa göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de putperestlerin arasından çıktı. O zaman Mekkelilere putperest demeseydi Efendimiz oradan çıktı ya. Bu mantık işte yani. Musa aleyhisselam Firavun'a karşı durmasaydı. Neden? Firavun'un sarayında yetişti çünkü. Saraydaki haksızlıkları söylemeseydi o vakit. İbrahim aleyhisselam Nemrud'un karşısına dikilmeseydi o vakit. İşte yani çok konuştuğu zaman, birileri de takip ettiği zaman konuştuğunun mantıklı olduğunu zanneden insanlar bunlar. Aa, beni zaten takip ediyorlar. Baksana ne kadar harika konuşuyorum zannediyor. Halbuki devamlı pot kırıyor, devamlı saçmalıyor, farkında değil.
Evet kardeşim, üniversitelerin durumundan biz üzüntü duyuyoruz. Üniversiteler Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri'nin buyurduğu gibi ilim öğrenen çok, edep öğrenen yok. Öyle söylüyor. Üniversitelerde ilim veriliyor ama edep yok. Halbuki üniversite okuyan insanın eskiden derlerdi, derlerdi ki mürekkep yalamış. Ne demek bu yani? Algısı, idrakı daha üstündür. Algısı, idrakı daha üstün olan insan, basit, normal, cahil insan düştüğü hatalara düşmez. Ama bakıyoruz bugün üniversite gençliği, cahil dediğimiz o insanların üstün idrakının çok çok altındalar ya. Keyfi için ne namus dinliyorlar ne bir kıymet dinliyorlar. Hepsini yere seriyorlar yani. Yeter ki nefsinin bir isteği yerine gelsin. Ama bunlar tabii nasıl bizim elimize geliyor? Yani filmler, programlar hep böyle gidiyor yani. Öyle bozuluyor işte. Dizi, dizi seyret. Dizide neyi öğretiyor işte? Üniversiteliysen sen o şimdiye kadar otuz tane erkek arkadaşın olmuş olması lazım. Sen üniversiteye geldin bir de hiç erkek arkadaşı yok. Böyle filmlerde verilen algı bu. Aa, parmağı sanki gökten inmiş melek gibi şey davranıyor. Ya da hastalıklı bir insanmış gibi davranıyor. Üniversiteye geldim bir tane erkek arkadaşın olmadı öyle mi? Anlatım böyle yani. Anlatım böyle. Başka başka dizilerde anaokulundaki çocuk erkek arkadaşı var. Anlatım böyle. Baba ona kızarsa bir şey derse baba kötü oluyor. Hatta biraz sert çıkarsa iki gün sonra babanın özür dilemesi gerekiyor. Böyle. Böyle böyle bozuldu maalesef. Aynen Ebu Bekir Sofuoğlu'nun dediği gibi. Apartlar var bir sürü. Allah muhafaza buyursun. Kardeşlerimiz orada şeytanın kucağında, şeytanın ocağında. Allah muhafaza buyursun. Yani isteriz ki üniversite okuyan kardeşlerimizin idrakı çok daha yüksek olsun. Edep noktasında çok daha ileride olsunlar. İnsanlara bu noktada örnek olsunlar. Biz böyle isteriz ama şu sistemde bu maalesef mümkün olmuyor. Allah yardımcımız olsun. Vesselam.